Evet Ört sen onu. Temizle Oğlum bu yüzündeki ne? Bir aynaya bak. Ne bak? <gülüyor> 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 ya çok güzel. <laughs> Günler günü kutlu olsun. Ne? O da Ne? Tamam. Mod niye alma dedim biliyor musun? Modu çıkarır mısın? O çünkü bunun üstüne <laughs> süper olacak. Ay, o bunun abi. üstüne var ya süper olacak. Ha bir de uzun bir ne? Anladın artık. Ama çok güzel oldu. Bak tam üstündeki kıyafet oyunu değil mi arkadaşlar? O yüzden üstüne mont almadım. Şaşırdın mı ben mont alma diyince? Mont alma deyince dedim ki alacak mersin? Alacak bir şey alacak. Anladın yani? Sen. Ben ben, ben aldım da. Sen, sen değil, sen al. değil, ben aldım. Ben ne yaptım? <laughs> <laughs> Aman ya!